Takım nasıl biraz kötü ama sıkıntı yok yani. İnternet çekmezse kapatacağım yayını.
Of, heyecan sardı.
Haydi gençler, beş entry yapalım ve maçı kazanalım.
Müthiş ses tonu.
Ya sen ne anlatıyorsun amına kodumun reisi.
Dalağını sikerim, konuşma.
Siktimin piçine bak. Amına kodum bebesi.
Reis hangi şehirdesin?
Edirne abi.
Edirne abi.
Edirne Keşan üç sike beş am.
Aynen.
Edirne'de de kardeşlerimiz var, gönderiyorum.
Edirne nerede? Dur bir dur. Edirne nerede?
Ee, Yunanistan'ın o taraflarda.
Aa, sarmaz. Sarmaz. Bir daha öyle büyüklerine küfür etme, tamam mı? Duymuyorum.
Abi ilk o yükseldi bana ama.
Birader laf etme sen de sesimi amına koyayım.
Ama bak ben sana iltifat ediyorum, sen bana daşşak geçiyorsun.
O ses tonu ne amına koyayım diyen ben miydim?
Tamam kesin ama boş yaptınız oyunun sonu.
Hey hey.
Ya bak dalağını siktiğime bak, amanı siktiğimi. Götünü sikeyim ben senin götünü. Amına koydum on pezevenk Fehmi, amına koyayım ben senin. Amına koydum on pezevengi. Sayfayı yenile. Oyun açılana kadar oradayım.
Sayfayı yenile.
Ne zaman başlayacak bu ya?
Rakibimiz bunlar mı? İşimiz çok sürmez.
Amanı s- kapatacağım yayını ya. Çok mu kasıyor o yüzden mi acaba? Izdırabını sikeyim.